Unut demek kolay gel bana sor bir de. Unutamıyorum işte, unutamıyorum. Bir şey var şuramda beni kahreden. Şuramda, tam yüreğimin üstünde çakılı duran bir şey var. Elimde değil, söküp atamıyorum. Dalıp dalıp gidiyor gözlerim derinlere. Kimi görsem biraz sana benziyor. Seni hatırlatıyor şu bulut, şu gökyüzü. Şu kayaları döven deniz, şu hüzünlü melodi, şu Napoliten şarkı. Bir zamanlar beraber dinlediğimiz. Boyuna seni düşünüyorum durmadan, usanmadan. Şimdi diyorum, o ne yapıyor acaba? O güzelim gözleri kime bakıyor? O canım elleri. Oysa günler, o günler değil. Akşamlar o akşamlar değil. Ve kalan şimdi sadece özlemin gecelerde. Durup durup seni büyütüyorum içimde. Seninle acılar büyütüyorum. Yeni yeni kederler büyütüyorum, dayanılmaz. Kirli sular yürüyor iliklerime. Bir zehir karışıyor kanıma, anlıyor musun? Bir daha görsem seni diyorum, bir daha görsem. Bir gün olsun, bir dakika olsun. Unut demek kolay, gel bana sor bir de. Hatırladıkça gözyaşlarımı tutamıyorum. Dilimin ucunda sen, başımın içinde sen. Kader misin, ecel misin, nesin sen? Unutamıyorum işte, unutamıyorum.